Arkadaşlar bugün sizlerle
Bak sürmüyor oğlum.
Kakapu oynayacağız.
ay, arkadaşlar yalnız değil mi? Kakapu oynayacağız. Sakın siz oynamayın. Değil mi?
Hı hı.
Biz deneyeceğiz sizin için.
Hey, ben de varım. Göstereyim.
Ha? Kaka var. Kakayı toplayayım çünkü onun adı kaka.
Kaka bu ne lan?
Yani ne kakapusu?
O var ya çok o fren tutuyor be.
Ne yazıyor? 9 tane. Puçum.
Benim annem kızar lan. Yolda bulayım mı?
Ne yapayım seni gıdı gıdı. Yemek yeri nerede?
Hadi lan. Bisikletini çıkar, hem telefon oyna hem yarış yapak. Ha?
Hı? Aa.
Ha? Hayır mı diyor?
Hı
Ve ben bunu mahallede sürüyorum. Ha? Tamam mı? Ha? Süreyim mi mahallede? Ha?
hı.
Allah hadi ya. Canım sıkıldı geldi ya.
Oha burası soyunuyor. Isılayım mı o soyunan yeri?
Sür mahallede biraz. Mahallede biraz sür ama.
Ha?
Neyse.
Mahallede birazcık süreyim mi?
Hı hı.
Ha?
Birazcık ama.
Tamam. İki dakika biraz süreyim, sonra bir iki dakika sonra süreyim.
Arkadaşlar niye konuşmuyor da bu? La bu bu la bu bu. Ama o çok pahalı.
Bak et istiyor, et vereceğim bak. Ama et istiyor verdim. Aa, ne alıp pislendi? Arkadaşlar yoruma yazın. Abi ben oynamayacağım, siz oynadık diye yazın. Siz oynamayın. Değil mi?
Hı hı.
Siz oynamayın. Biz sizin için deniyoruz. Değil mi?
Hadi temizleyek onu.
Neresi mutfak?
Nasıl?
Aa, mutfak diyorum ya. Evet, onu nasıl atıyorum? Aa, attım. Gitti evladım. İlk önce sabunlayacağım mı, sulayacağım mı?
Evet.
Geldim.
Ben sabunlayacağım.
Bak bir tur mahalleye hemencik geleceğim.
Gıdı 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 gıdı.
Sonrası kaka kubu. Oğlum kaka kubu nasıl bir oyun?
Sen de gel. İsle beni.
İzlemeyeceğim de nasıl bir oyun?
Böyle. Onun istediğini yapıyoruz.
Lan? Oğlum ben bunu biliyorum. Kaka bu temizli. Onun kötüsü de var da. Kötüsü bir oyunu.
Bitti mi? Bunu atıyorum.
Bitti. At.
Kayboldu. Kayboluyor atınca. Kaybolmamış.
Hadi yıkansana bıyıklı Kratos. Yıkanmıyor bu. Arkadaşlar bu yıkanmıyor.
Bak bak dur dur. Ver ben sana onu düzelteyim. Al. Dur. Ver. Ben bir kere ben de oynayayım.
Tamam bir kere o oynayacak.
Arkadaşlar ben oynuyorum. Ananı ne çabuk hastalandın lan.
At.
Orospu çocuğu.
Ben onu bir... Ne?
Ay ne
Dur bekle. Ne yap? Suda iyileşiyor. Bekle.
ya şurada birazcık oynasın.
Suda yazıyor bak. Ne yazıyor? Sudakinin elinde oku.
Nerede hasta düşesi? Orada mı yani?
Evet. Oraya koymuş bu. Al ondan sonra sen devam et. Maç oyun oyna diyor.
Ya au, seninle oyun.
Ben de.
<laughs> Gel senin oyun oynayalım.
Oyun içinde oyun.
He?
Oyun içinde oyun.
Ne alaka? Şöyle sana arabaya bindireyim.
Bir de bunu etlisini oynayacağız değil mi?
He?
Etlisini.
Evet, bunun etlisini oynayacağız.
Yani etlisi değil. Onu sakın oynamayın. O çok kötü. Ben bir kere oynadım. Çok kötü. Sizin için oynuyoruz değil mi bunları?
Evet.
Sizi sevmesek oynar mıyız? Hayır.
Siz sevsek oynamazsın.
Evet ama seviyoruz sizi.
Ya bunu ben çok oynadığı yer neredeydi ya? Şurada mıydı?
Orası değil. Oyuncak yeri oyuncak. Oynayacak yer he. Sudaki yeşil oda evet.
Bu.
Evet bırak onu.
Al. Oyna burada. Oyna lan. Döverim ya.
Ben biliyorum bak. Ne yapacaksın söyleyeyim mi?
Hı.
Bana ver onu.
Ha, arabaya binmeyeceğim. Al.
Bilmiyorum.
Ne yapıyor? Ben gidiyorum ya. Seni evlatlıktan reddediyorum. Bay bay. <laughs>
Ya ama o top nerede? Belki suda top var.
Geldim geldim. Nerede?
Bana ver.
Dur dur. Burada var.
O değil o sabun.
Dur dur. Pop var orada mı?
O bak bokar boku. Bokar bu görmeden.
Niye?
İkinci bak burada ne yazıyor? İkinci botu.
Niye boku görmesin?
Çünkü o zaman sinirlenip seni öldürüyor.
Görsün değil mi?
Kakaku. Ya sus bir bana versene.
Dur dur. Dur.
Arkadaşlar niye bu konuşmuyor?
Kim?
Sen. Pu.
Şöyle koyalım.
Oy tamam ama hayır ben onu oynatabilirim.
Nasıl?
Bana ver bakalım. Nerede ki senin topun? Beyaz.
Şuradaki ne diyorsun? Bak şöyle oynatacağım. Pu'yu atacaksın. Pu. Bak sevindi. Seviniyor. Bak ben oynatayım mı?
Yok.
Sen yatır. Ay, nereye gidiyor bu? Pu'ya gidiyor. Bu nereden uçuyor? Pu'cu. Ha, ben oynadığım zaman o niye seviniyor?
<laughs>
Ya şunu aramıyorum.
Niye Poco görünce şey oluyor?
Bak şimdi.
Poco.
Gol! Bu oyun çok zor ama. Biraz. Tabletten olduğu için.
Ver ben oynayayım. Ver ver ver.
Bekle bekle. Tamam ama kaybetme onu.
Neye?
Topu. Hadi bir tane daha at. At.
Geliyor senin kafan orospu çocuğu.
Bırak. Bırak onu. Oy, seviniyor ama yavaş yavaş.
Ya bana baksana Pok. Pok musun? Otur buraya. Şuraya koydum çünkü daha iyi otur.
Ya bir niye Aa bak orada.
Top tamam. Bu arada top almaktan herkes zorlanır ha.
Evet çünkü bilgisayar uyku saati geldi.
Uyku saati, uyumaya götürüyorum seni.
Evet sen de uyuyacaksın.
Gel bakayım, ben uyuyacağım.
Şeytan bebekli. Ay orada değil, oraya bırakmıyor onu. Oraya bırakmıyor. Ha, evet. Bunun ekslisini de yapacağız ama ekslisi çok korkunç, onu oynamayın.
Nasıl lan oluyordu?
Bekle onu bana ver. Öyle değil, bana ver. Bana ver.
Onu yere attım. Ya uykun geliyor bir de ya, değil mi?
Bana ver. He?
Tavuk bu.
O uyku serisi olur.
Hayır, ben yemek yapacağım.
Uyuyayım ondan sonra. Ondan sonrasını ben yapayım mı?
Yok ben yapayım.
Ha, ben.
Hadi ya.
Hadi ya, videodayız.
Ha. Tamam çok bitti ha. Arkadaşlar bunu